Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve herkese ücretsiz efsanevi star hediyesi, hiper şarj star hediyesi, aşamalı star hediyesi ve fazlası geliyor. Aynı zamanda yine hepinizin ücretsiz alabileceği harika bir kostüm var. Bu kostümü de bugün birlikte alacağız ve nasıl alacağınızı size de göstereceğim. Dünya Şampiyonası birinci gün için event tahminlerini merak eden arkadaşlar vardı ve event tahminlerini de bu videoda yapacağız. Ve bir tane canlı yayın açıp size hediye 10 tane Brawl Pass Plus vereceğimi söylemiştim ya arkadaşlar. O canlı yayını da bugün saat 7.30 gibi açacağım. Onur Bilge YouTube kanalı, yani bu kanalda Brawl Stars canlı yayını olacak arkadaşlar. Hem size 10 tane hediye Brawl Pass vereceğim hem de ücretsiz kostümler, rozetler, bayağı bir bol bol ödülü olan bir canlı yayın olacak. Bugün saat 7.30'da hepinizi bekliyorum. Bu tür yayınların devamı için desteğiniz çok önemli arkadaşlar. Lütfen 7.30'da canlı yayına gelmeyi unutmayın. Ve aşağıdan bu videoya bir tane de like atarsanız bu arada çok sevinirim arkadaşlar. Yine 10.000 like'a ulaşabilirsek beni çok mutlu edersiniz. Öncelikle şu anda bir alt hesabımdayım arkadaşlar. Sırayla ilerleyelim isterseniz. Burada gördüğünüz gibi birçok farklı teklif var ama burada Cadılar Bayramı ile ilgili Brawloween kostümleri hepimizin çok merak ettiği, mesela şuradaki başsız Stu kostümü ya da farklı kostümler. Burada bütün hepsi şu anda dükkanda arkadaşlar. Eğer almayı düşündüğünüz bir teklif varsa, bir kostüm varsa buradan alabilirsiniz. Hatta burada şampiyonanın yine kostümlerini falan da görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bazılarında 19 saatlik bir süre kalmış, bazılarında 2 gün 19 saat, yani oradaki sürelere de dikkat edin. Eğer almayı düşündüğünüz herhangi bir teklif varsa Cadılar Bayramı yani Brawloween kostümleri için özellikle teklifler bitmeden alabilirsiniz. Çünkü senede bir kez geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz bu Brawloween kostümleri ara dönemde gelmiyor. Şu anda ana hesabıma geçtim arkadaşlar ve burada hepinizin ücretsiz alabileceği bir kostüm vardı. Bunu belki unutmuş olabilirsiniz. Tekrar hatırlatmak istedim. Çünkü şu anda benim dükkanımda gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz şeytan Mandy kostümü duruyor. Bu arada dükkandan en sağ taraftan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de kanala abone değilseniz hatta abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Buradan şeytan Mandy kostümünü isterseniz tıklayın ve birlikte alalım. Bunu ben aslında dün alacak hale getirdim ama almadım. Sizinle birlikte almak istedim. Hatta buradan seçelim isterseniz. Bayağı güzel bir kostüm arkadaşlar. Şöyle yanında kozmetikleri de var. Bu kostümü nasıl ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz? Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. Daha önce bir videomda bahsetmiştim ama belki unutmuş olabilirsiniz. Normalde biliyorsunuz aşamalı ligin içerisinde, aşamalı sezonun içerisinde bir tane ücretsiz kostüm veriyor. Eskiden bu kostümü alabilmek için aşamalı star hediyelerini açıyorduk ve o kostümü çıkartmaya çalışıyorduk. Ama son sezonda bir yenilik getirdiler arkadaşlar ve dediler ki eğer efsanevi seviyeye kadar çıkarsanız o zaman size bu kostümü ücretsiz olarak alma şansı vereceğiz. Ve buradan göstereyim arkadaşlar, solo yani tek başıma efsanevi seviyesine çıktım. Efsanevi seviyeye çıkar çıkmaz bu arada dükkana geliyor ücretsiz olarak ve siz de bu şekilde alabiliyorsunuz. Eğer alamazsanız sezon bittikten sonra yine mücevherle falan da alınabiliyor kostüm ama bence efsaneviye çıkabiliyorsanız eğer ya da daha önce çıktıysanız arkadaşlarınızla zaten çok daha kolay çıkarsınız. Solo da çıkabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar, size bağlı ama efsanevi seviyeye çıkıp oradaki ücretsiz kostümü bence almayı unutmayın. Şimdi de gelelim ücretsiz efsanevi Aşamalı hiper şarj star hediyesi ve fazlasını nasıl alacağımıza. Event.brawlstars.com sitesine giriyoruz arkadaşlar ve sağ üst taraftan, yani şuradan Supercell ID ile oyundaki hesabınızı buraya bağlıyorsunuz. Daha sonra şurada tahminler var arkadaşlar. Şimdi tahminleri birlikte yapacağız. Siz de benimle birlikte isterseniz aynı tahminleri kopyalayıp aynısını yapabilirsiniz. Ben bunu farklı e-sporcu arkadaşların görüşlerini alıp toparlayarak hazırladım sizin için. Ve bu tahminleri yaptıktan sonra da saat 7.30'da Onur Bilge YouTube kanalındaki canlı yayına gelebilirsiniz. Şimdi birinci günün maç tahminlerini yapacağız arkadaşlar. Zaten buradaki maçlar çok fazla sayıda, yani şu aşağıda gördüğünüz kadar maç var. Ve birinci günde zaten 1000 puana ulaşılabiliyor. Yani buradaki tahminleri yaptığımız zaman çok rahat bir şekilde büyük bir ihtimalle zaten 1000 puana kadar ulaşabileceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci maç Elevate SK Gaming arasında ben bir yandan kenara da not aldım. Dediğim gibi birçok arkadaşın görüşlerini birleştirerek oluşturdum. Burada SK Gaming'in alabileceği yönünde. Bu arada arkadaşlar buradaki maçların hepsi birbirine çok denk. Yani hepsi demeyeyim ama bayağı bir maçlar birbirine çok denk. Çünkü artık bunlar zaten final maçları. O yüzden hani burada SK Gaming deriz ama karşı takım da yenebilir. O yüzden eğer sizin bir fikriniz varsa kendi hissiyatınıza göre ilerlemeniz daha iyi. Çünkü burada hissiyat gerçekten çok önemli oluyor arkadaşlar. Yani burada şu takım kazanır deyip %100 kazandığı bir durum kesinlikle olmuyor. Her dünya şampiyonasında çok fazla sürpriz oluyor. Onu söyleyelim baştan. Burada SK Gaming'in kazanacağını düşünüyor genel olarak herkes arkadaşlar. O yüzden burada SK Gaming'e verdik. Burada da Pioneers ve Space Station Gaming. Şimdi burada Pioneers normalde bir tık daha önde görünüyor istatistiklere baktığımız zaman. Ama Space Station Gaming'in özellikle son dönem performansına bakarak bunun kazanabilme oranı biraz daha yüksekmiş gibi geliyor. Ama bu maç arkadaşlar %50 %50. Yani burada Pioneers'a veren daha çok çıkacaktır muhtemelen. Ama ben Space Station Gaming'e vereceğim. Siz de bu ikisinden birine verebilirsiniz kendinize göre. Dediğim gibi bu %50-50 arkadaşlar. Burada ben Space Station Gaming'e verdim. Burada da Crazy Raccoon Zeta arkadaşlar. Şimdi Crazy Raccoon'un içerisinde Stetempo var. O yüzden Stetempo'nun olduğu takıma ben her zaman oy veririm. Ama Zeta Division kadrosu değişmesine rağmen dünya şampiyonu olabilen bir takım. Yani scout ekibi, karşı takımı analiz eden ekibi falan çok iyi. O yüzden Zeta Division şampiyon bir takım yani onu da bilmek lazım. Ama ben burada yine de Crazy Raccoon'a vereceğim. Çünkü Stetempo var. Ve Stetempo gerçekten oyunu değiştirebilecek oyunculuk özelliklerine sahip birisi. Ama dediğim gibi Zeta da tabii ki yenebilir. Zaten şampiyon bir takım. Rival Esports ve Humble arasındaki maç. Ben burada da Humble'a veriyorum arkadaşlar. Space Station Gaming ve Reply Totem. Burada ben Reply Totem'e vereceğim. Çünkü Reply Totem'in oynayışını, kadrosunu vesairesini gerçekten çok beğeniyorum. Bayağı iyi bir takımlar. O yüzden ben burada Reply Totem dedim. SK Gaming ve FUT Esports arkadaşlar. FUT Esports biliyorsunuz bir Türk takımı. Bugün akşam saat 7.30'da bu kanaldaki canlı yayında da zaten FUT Esports'un maçlarını izleyeceğiz. Önce bu maçı izleyeceğiz. Ondan sonra da ikinci bir maçı daha var. Birazdan gelecek. Onu da birlikte izleyeceğiz. Yani Türk takımı olduğu için FUT Esports'u destekliyoruz ve tabii ki de burada oyumuzu FUT Esports'a vereceğiz. Dediğim gibi bu maçlar dengeli maçlar arkadaşlar. Yani burada FUT Esports, SK Gaming ya da işte Crazy Raccoon, Zeta Division, yani bunların arasında zaten bir ayrım yapmak çok çok mümkün değil. Çünkü bütün hepsi zaten artık dünya finallerine çıkmış dünya standardında takımlar. Burada biraz daha işte hissiyat, biraz daha böyle son performanslara göre ya da hatta Mesela orada bir alanın içerisinde maç yapıyorlar. Daha çok tezahürat nereye doğru gidiyor? Oradaki atmosferi hangisi kaldırabiliyor? Bunlar bile önemli oluyor. Ben burada da arkadaşlar bir Türk takımı olduğu için ve desteklediğim için kesinlikle FUT Esports'a veriyorum ve sıradaki maçımız Humble'la Eternal Fire arasında. Burada da ben Humble'a veriyorum arkadaşlar. Humble takımının ben çok çok bu arada iyi olduğunu düşünüyorum ama tabii ki belli de olmaz yani, ama ben böyle verdim. Zeta Division ve Luminosity arasındaki maçta da arkadaşlar Luminosity çok iyi bir takım bu arada. Kesinlikle yani küçümsenecek bir takım değil. Bu da böyle %55 Zeta, %45 Luminosity falan gibi diyebilirim sanırım. Burada da arkadaşlar bütün o sorduğum arkadaşlarla birlikte Zeta Division üzerinde kararlaştırdık. O yüzden burada da Zeta Division'a verdik oyumuzu. Elevate ve FUT arasındaki maçta da ben yine arkadaşlar Türk takımı FUT Esports'a veriyorum ve umuyorum FUT Esports iki maçını da kazanır. Gerçekten iki maçı da kazanmasını çok çok istiyorum. Bakalım neler olacak. Akşam dediğim gibi canlı yayında birlikte izleriz. Pioneers Reply Totem arasındaki maçı Reply Totem alacaktır diye düşünüyorum. Crazy Raccoon ve Luminosity arasındaki maçı da Crazy Raccoon. Ve son maç Rival Esports ve Eternal Fire arasında ben burada Eternal Fire'e vereceğim ama bu da çok denk bir maç arkadaşlar. Yani hepsine böyle dedim farkındayım ama burada da yine isterseniz gidip hani karşı takıma Rival Esports'a da oyunuzu verebilirsiniz ama ben burada da Eternal Fire'dan yana kullanıyorum oyumu ve burada Submit yani onaylaya basıyorum. Şöyle bir son kez kontrol edelim. Burada SK Gaming, Space Station ve Crazy Raccoon dedik. Humble, Reply Totem, FUT Esports, Humble, Zeta Division, tekrar FUT Esports, Reply Totem, Crazy Raccoon ve Eternal Fire şeklinde seçimlerimi onaylıyorum ve bastım. Şu anda seçimleri onayladığımız zaman yani bir seçim yapınca zaten bir puan veriyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ilk rozetimizi aldık. Hemen oyunun içinden onu da alalım. Şu anda oyuna girdim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi gelen kutusunda bir adet rozetimiz var. Bu rozet güzel bir rozet. Bunu sadece direkt tahmini yaptığınız anda siz de alabiliyorsunuz. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bugün arkadaşlar akşam saat 7.30'da yani 3,5 saat sonra canlı yayında olacağım bu kanalda. Hediye Brawl Pass Plus'lar, kostümler, rozetler, hepinizi mutlaka saat 7.30'daki canlı yayına bekliyorum. Aşağıdan videoya bir tane like atarsanız ve kanala da abone olursanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve akşam 7.30'daki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.